Bakın. Bu mod falan değil arkadaşlar. Yemin ederim %100 gerçek. Bakın arkadaşlar, oyunu başlattım. Bir saniyede çıktım, böyle bir ekranla karşılaştım. Geri. Geri. Evet. Arkadaşlar, geri ön yapınca bu bozuluyor arkadaşlar. Öyle bir yaptım ki. Oyunu bana soktum. Size nasıl yapılışını göstereyim. Kendime şu odaya girelim. Arkadaşlar ben kremin ben oda sahibi olarak denedim. Mükemmel oldu. Aa. Başlatsın abi, başlat. Start diyeceğim. Ayda. İki kişi mi? Bir kişi olmasın, bana geliyor yoksa. Ben çıkıyorum. <laughs> Kübra. Oğlum bozuk. Başlat. Başlat. Bak. Videodayım. Videodayım. Başlat kanki. Bakın. Çıkıyorum. Bir. Bakın. Aa, olmadı. İkinci deneme. Oo. <laughs> Oyun bozuldu. Yo, ne olur gel.